Bedenler genellikle çürüyüp toprak olduğu ve ruhlar baki kaldığı için ruhlar alemi de denilen ölümden sonraki hayat gaybi konulardandır. Hayatta olan insanla berzah alemine göçmüş olan kişi ayrı ayrı alemlerdedir. Berzah alemindekilerin de kendilerine göre bir hayatı vardır. Lezzetleri, elemleri, ferah ve sevinçleri hisseder. Fakat henüz madde aleminde bulunanlar, ruhun bedenden sonraki hayatını ve orada kişinin neler hissettiğini, nelerle karşılaşacağını normal duyularıyla hissedip bilemez. Bu hususu ancak ilahi gerçeklere vakıf olan Peygamberimizden öğreniriz. Mümin ruhların berzah aleminde birbirleriyle görüştüklerini Peygamberimizin hadislerinden anlamaktayız. Ayrıca ölülerin hayattakilerden haber aldıkları ve kabirlerinin başına giden kimseleri gördükleri yine rivayetlerde vardır. Onlar için yapılan dua ve manevi hediyelerin kimlerden geldiğini bilebilirler. Mümin ruhlar nimet içinde oldukları için ve ruhları serbest oldukları için serbest dolaşabilirler. Ancak kafirlerin ruhları ve günahları fazla olan müminlerin ruhları azapla meşguldürler. Ölülere Kur'an okunduğu zaman eve gelmeleri mümkün olabilir. Ancak bunu her ölü için söylemek zordur. Ölülerin berzah aleminde birbirleriyle görüşmeleri. Berzah alemindeki ruhlar iki kısımdır. Nimet içinde olanlar ve azapta olanlar. İbnül Kayyim'in açıklamasına göre, azapta olan ruhlar birbirleriyle görüşmeye fırsat bulamazlar. Onlar bir nevi tutuklu gibidirler. Ama tutuklu olmayıp serbest olan, yani nimet içindeki ruhlar birbirleriyle buluşup görüşürler. Birbirlerini ziyaret ederler. Dünyadaki olmuş ve olacak şeyleri müzakere ederler. Her ruh, amelde kendi dengi ve kendi derecesinde olan arkadaşlarıyla beraber olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu ise Refikul Ala, en yüksek mertebededir. Nisa suresinde, kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraberdirler. Onlar ne güzel arkadaştırlar buyurulmuştur ki, bu beraberlik dünyada, berzahta ve ahirette olmak üzere üç yerdedir.
Bu üç alemin hepsinde de kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu ayeti kerimede ruhların berzah aleminde birbirlerine kavuşacakları haber verilmektedir. Çünkü bu ayetin iniş sebebi olarak şöyle bir olay anlatılmaktadır. Ashabtan biri öldükten sonra Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin makamının kendilerinden çok yüce olacağını ve Hazreti Peygamber'den ayrı kalacaklarını düşünerek üzülmüş ve ağlamış. Üzüntüsünün sebebini soran Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, biz dünyada senden ayrılmaya hiç tahammül edemiyoruz ya Resulallah. Öldükten sonra senin merteben bizden yüce olacağı için seni göremeyeceğiz. Senin ayrılığına nasıl tahammül edebilirim diye derdini açar. Bu olay üzerine demin değindiğimiz ayet nazil olmuş, Allah'ı ve Resulullah'ı sevenlerin berzah aleminde ve ahirette de dünyadaki gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte olacakları bildirilmiştir. Allah Teala Ali İmran suresinde şehitlerin diri ve Rableri indinde rızıklanmakta olduklarını, arkalarında bulunanlara da korku ve üzüntü olmadığının müjdelenmesini istediklerini, Allah'ın nimet ve keremiyle sevinç duyduklarını haber vermiştir. Bu ayeti kerimede berzah alemindeki ruhların birbirleriyle buluşup konuştuklarına delalet eder. Çünkü ayette geçen yestebşirün kelimesi müjde verilmesini isterler anlamına geldiği gibi sevinirler ve birbirlerini müjdelerler manasına da gelir. Birbirlerine müjde verdiklerine göre demek ki birbirleriyle görüşüp konuşmaktadırlar. Ebu Hureyre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhakkak cennet ehli orada, cennette birbirlerini ziyaret ederler buyurduğunu söylemiştir. Mümin ruhlarının berzah aleminde cennette olacakları bildirilmiştir. Buna göre bu hadis-i şerifteki cennet ehliyle berzah aleminde cennette olanlar kastedilmiş olabilir. Hadisin bu şekilde anlaşılmasını Ebu Talib'in kızı Ümmü Hani'den rivayet edilen şu hadis de doğrulamaktadır. Ümmü Hani bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle soruyor. Ölünce de birbirimizi görür ve ziyaretleşir miyiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cevabı şudur. Ruh cennet meyvelerinden yiyen bir kuş olur. Kıyamet günü olunca da her ruh kendi cesedine girer. Bu cevaptan da anlaşılan, müminlerin ruhlarının cennette birbirleriyle görüştükleridir. İbn Ebi Dünya'nın naklettiği bir haberde de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ölüler birbirlerini bilir mi diye sorulunca, evet, Allah'a yemin ederim ki onlar kuşların ağaçların tepelerinde birbirlerini bildiği, tanıdıkları gibi birbirlerini bilirler şeklinde olmuştur.
Hadisin diğer rivayetinde cennette kuşlar gibi birbirleriyle buluşup tanışacak olan ruhların iyi ruhlar oldukları zikredilmiştir. Ashabtan Bilal bin Rebah vefat edeceği zaman hanımı ahvah etmeye başlar. Hazreti Bilal ise ne büyük neşe ne büyük sevinç. Yani sevgililere, Muhammed'e ve onun grubuna kavuşacağım demeye başlar. Burada Bilal, berzahta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve ashabına kavuşacağını ve tıpkı dünyadaki gibi orada da onunla bir arada olacaklarını müjdelemektedir. Ve hanımının ah vah edip üzülmemesi gerektiğini, aslında sevinmesi gerektiğini hatırlatmaktadır bu sözüyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesinde semada Hazreti Adem aleyhisselamla karşılaştığında Hazreti Adem'in sağ ve solunda bir takım karartılar görmesi ve bunların kimler olduğunu sorunca cennetlik ve cehennemlik olanların ruhları olduklarının bildirilmesi de berzahta iyi ve kötülerin Hazreti Ali'nin de dediği gibi bir arada olacaklarına delildir. Ruhların berzah aleminde birbirleriyle görüştükleri ve konuştuklarının bir delili de ölümü mütakip semaya yükseltilen mümin ruhunun rahmet ehli tarafından karşılanıp dünyadan ve dünyadakilerden haber soracaklarını bildiren hadis-i şeriftir. Ebu Eyyub el-Ensari'den rivayet edilen hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin ruhu kabz olunca onu Allah katında rahmet ehli karşılarlar. Müminlerin ruhları, gelen müminin ruhuna birinizin uzaktaki sevdiği birine kavuşmasından daha çok sevinirler ve o şekilde karşılarlar. Falan filan nasıldır diye sorarlar. Bu esnada yeni ölmüş olanın ruhunu getiren melekler derler ki, onu bırakın, fırsat verin de bir dinlensin. Çünkü o büyük bir sıkıntı içindeydi. Ona, o benden önce ölmüştü derse, İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aidiz ve yine ona döneceğiz. Ebedi kalış yeri olan kızgın ateşli cehenneme gitmiş. O ne kötü yer ve ne kötü terbiyecidir derler. Bu hususta Abdullah bin Mübarek'in de şöyle dediği rivayet edilir. Kabir ehli haberleri beklerler. Bir ölü oraya gittiği zaman ona falan ne yaptı, filan ne yaptı diye sorarlar. Birisi için o öldü, size gelmedi mi deyince inna lillah ve inna ileyhi raciun derler ve bizim yolumuzdan başka yola gitti o diye ilave ederler. Tabiinden Said bin Müseyyep de bir adam öldüğü zaman daha önce ölmüş olan çocuğu onu seferden dönen gaibin karşılandığı gibi karşılar demiştir.
Ashabtan Ebu Derda da şöyle dua ederdi. Allah'ım, ölülerimin rezil olacağı bir iş yapmaktan sana sığınırım. Abdullah bin Mübarek de ashabtan Ebu Eyyub el-Ensari'nin şöyle dediğini rivayet eder. Dirilerin amelleri ölülere arz olunur. Eğer bir iyilik görürlerse sevinir, birbirlerine müjdelerler. Bir kötülük görünce de Allah'ım onu ondan geri çevir derler. Söylediklerimde yeni gelen ölüden haber sormalarından da anlaşılacağı üzere, ölülerin dirilerden bizzat haberdar olduklarını söyleyemeyiz. Bu sebeple buradaki haberdar oluşlarını yeni gelen ve aralarına katılanlardan öğrenirler şeklinde anlıyoruz. Yeni gelenlerden haber alışları da ruhların berzahta birbirleriyle görüşüp konuştuklarına delalet eder.